E sen daha hazırlanmamışsın ama. Ağlıyorsun.
Kötü bir rüya gördüm. Sen... Sen yoktun.
Buradayım. Ve burada.
Sadece bir kabustu.
Kravat olmadı sanki. Acaba tekrar mı bağlasam? Hatta yemeğe başka bir gün mü gitsek acaba?
Bence sen bu kravatı takmamalısın.
Gitme.
Senin burada ne işin var? Oğlumun gölgesindeydiği her yer sana yasak. Onun elindeydiği hiçbir şeye dokunamazsın. Dokunamayacaksın. Hanımefendi. Götür bunu buradan.
Yürü. Yürü.
İlk zamanlar hep en zorudur. Duvarlar üstüne üstüne gelir insanın. Sen burada, sevdiklerin dışarıda. Zahide, eşim, her görüşe geldi. Bir gün bile yakınmadı. Hep dimdik. Ne bir sitem ne de bir başka bir şey. Yapayalnız öldü. Tek başına. Diyorum ki bazen kendime, gelme deseydim ona. Unut beni, kur hayatını deseydim ona. Mahpusluk çok zor. Kalana da zor, gidene de zor, yatana da zor.
Oğlum senin yüzünden orada yatıyor. O dört duvar arasındayken sen dışarıda keyif yapacağını mı sanıyordun? Bağla şunun ellerini.
Oğlumun su içtiği bardağa bile dokunamayacaksın. İç. Susayacaksın. İşte o zaman eğilecek kafanı o tasa. Yemek yok. Tek lokma hak etmiyorsun.
Hanımefendi, Şevket Bey'in birkaç eşyası kalmış. Yarın göndereceğim. İletmemi istediğiniz başka bir şey var mı?
Hastaneden çıkmış mı?
Tedavisine evde devam edecek. Ama aklı burada. Sık sık arayıp kontrol ediyor. Her şey zamanında hallediliyor mu? Görevimi hakkıyla yerine getiriyor muyum diye.
Sen de alıştın bakıyorum.
Geçmiş işime yarıyor. Çocukluğumdan beri düzeninize aşinayım. Annem sizin sayenizde büyüttü bizi.
Çeşimnaz Hanım'ın toprağı bol olsun. Çok becerikli, işinin ehli bir kadındı. Konağı tek başına çekip çevirirdi.
Ben de elimden geldiğince size hizmet edeceğim.
Sadece ev işlerinde değil, biliyorsun. Diğer meseleleri ne yaptın? Hallettiniz mi? Bağlantılar. Yeri geldiğinde her şeyi.
Ama her şeyi halledebilecek misin?
Siz hiç merak etmeyin. Şevket Bey bana tüm ayrıntıları verdi. Tüm bağlantılar, telefonlar, hangi durumda kimin aranacağı. Şevket Bey'in yerini doldurmak için elimden geleni yapacağım. Hiç şüpheniz olmasın.
Göreceğiz. Çıkabilirsin.
Ama az kaldı. Bir gün bekleyeceğiz sadece. Yarın karar çıkacak. Masum olduğun anlaşılacak.
Diyorum ki bazen kendime, gelme deseydim ona. Unut beni, kur hayatını deseydim ona.
Demek ki inat ediyorsun.
Hanımefendi.
Konuş.
Avukat aradı şimdi. Orhun Bey. Yaralanmış.
Ya, ya, yaralan, yaralanmış mı?
Durum nasıl? Nerede oğlum?
Hemen hastaneye götürmüşler.
Ya, ben de geleceğim.
Sen burada kal!
Hayır, hayır bırakmayın beni, ben de, ben de geleceğim. Bırakmayın beni. Hayır, hayır, hayır bırakmayın beni ne olur. Ne olur ben de gelmek istiyorum ne olur. Ne olur bırakmayın beni, yalvarırım bırakmayın. Hayır. Orhun. Ben de. Bırakmayın beni burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.